Erkek mesleği olarak gözük, gözüken bir algı var. Aslında şu anda Antalya Büyükşehir Belediyesi bu algıyı yıkmakta. Aslında tam tersi bu aşamada şu anda. Bu anlamda neredeyse ilk alımda yarı yarıya bir kadın alımı oldu. Alımları Türkiye genelinde takip ediyordum aslında. Bu anlamda da Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin zabıta memuru alımı dikkatimi çekti. Başvuru yaptım bir Ankara olarak aslında. Başkanımız liyakat esas aldığı için başvuruda kabul aldım. Hedeflerimi gerçekleştirdiğim için mutluyum. Mesleğe başladığımdan beri Antalya'da yaşamaktayım. iki bin yirmi iki Aralık ayından itibaren Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde çalışmaktayım. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde şu an zabıta Daire Başkanlığı'nca elliye yakın kadın personel çalışmakta. Aynı şekilde diğer birimlerde de kadınlara yönelik pozitif ayrımcılık olduğunun farkındayım ve bunu gözlemleyebiliyorum. Haklarını, görev tanımını bildiği sürece, nerede nasıl durmasını gerektiğini bildiği sürece aslında bir zorluk yaşatmıyor bu açıdan zabıta memurluğu. Bir kadın olarak da haklarımı, görev sorumluluğumu, görev tanımımı bildiğim sürece de bir kadın olarak zabıta memuru olarak çalışmaktan çok keyif alıyorum. Kadın istihdamıyla güçlenen Antalya.
KadınlarÜretiyorAntalyaGelişiyor.